Ayutthaya, ilk bakışta yıkık duvarlar, devrilmiş kuleler ve geçmişten kalan sessiz yapılarla karşılar insanı. Ama biraz daha dikkatli bakıldığında bu şehrin aslında başlı başına bir tapınak olduğu fark edilir. Sınırları olmayan, çatısı gökyüzüyle örtülmüş dev bir ibadet alanı gibi durur. Ve içindeki yüzlerce küçük ve büyük tapınak. Onlar bağımsız yapılar değil, bu büyük tapınağın organları gibidir. Biri kalp gibi atar, biri göz gibi bakar, biri sessizce hatırlar. Her biri farklı bir yönü taşır ama hepsi aynı merkeze yönelir. Ayutthaya, toprağın üstüne yazılmış bir dua gibidir. Yürürken taşlara değil, bir bütünün içinde atılmış adımlara basılır. Ayutthaya, bin üç yüz elli bir yılında Kral Ramathibodi tarafından kurulmuştur. Üç nehrin birleştiği bu verimli düzlük, sadece savunması kolay bir coğrafya değil, aynı zamanda ruhani bir merkez olarak da seçilmiştir. Şehir planlanırken doğa dikkate alınmış, su yolları, ticaret ve ibadet için kullanılmıştır. İlk tapınaklar nehre en yakın alanlara inşa edilmiştir. Böylece hem insanla su arasında bağ kurulmuş hem de tanrılara en yakından seslenilmiştir. Zamanla Ayutthaya bir başkentten fazlası haline gelmiştir. on altıncı yüzyıldan itibaren şehir, Asya'nın en güçlü ticaret merkezlerinden biri olmuştur. Japonya'dan Portekiz'e, Osmanlı'dan Çin'e kadar birçok ülke Ayutthaya'da elçilik açmıştır. Tapınakların gölgesinde alışveriş yapılmış, Budist rahiplerle batılı misyonerler aynı çarşının sokaklarında yürümüştür. Bu dönem Ayutthaya'nın altın çağı olarak anılmıştır. Şehir, barışın ve bolluğun başkenti olmuştur. Ancak hiçbir medeniyet sonsuz değildir ve Ayutthaya maalesef çok ciddi bir yıkımla karşılaşmıştır. İstilacı güç, Birmanyalılardır. Birmanyalılar, yani bugünkü adıyla Myanmar halkı, on altıncı ve on sekizinci yüzyıllar arasında Güneydoğu Asya'nın en geniş imparatorluklarından birini kuran güçlü bir kavmin mirasçılarıdır. Budist olmalarına rağmen kendileri gibi Budist olan Ayutthaya Krallığı'yla defalarca karşı karşıya gelmişlerdir. Bu çatışmalar sadece toprak veya güç için değil, aynı zamanda kutsal merkezlerin kimde olacağı üzerineydi.
Ayutthaya'nın kaderini değiştiren bu karşılaşmalar aslında parça parça şekillendi. İlk büyük saldırı bin beş yüz kırk yedi yılında geldi. Kuşatma başarısız oldu ancak bir gölge gibi düşen tehdit o günden sonra hiç kalkmadı. Ardından bin beş yüz altmış üçte gelen başka bir vahşi komutan Ayutthaya'yı geçici olarak dize getirdi. Krallar rehin alındı, tapınaklar boyun eğdi. O günlerde toprak fethedilmişti ama halkın belleği henüz yenilmemişti. Ancak son istila tarihin de gördüğü en yıkıcı istilalardan olmuştur. bin yedi yüz altmış yedi yılında Birmanya orduları bu kadim başkente saldırdığında sadece bir şehri değil, bir inancı, bir estetiği ve bir belleği hedef almışlardır. Ayutthaya o dönemde Güneydoğu Asya'nın en güçlü ve zengin şehirlerinden biriydi. Bu kötülük dolu saldırılarda tapınaklar yakıldı. Altınla kaplı Buda heykelleri eritilip başka topraklara taşındı. El yazmaları, kutsal metinler, tarihi kayıtlar, her biri ya yok edildi ya bilinçli olarak çalındı. Ayutthaya bir başkent olmaktan çıktı. Harabeler haline geldi. Günümüzde gezdiğimiz yıkıntılar, o yangının, o nefretin ve o açgözlülüğün taşlara bıraktığı izlerden ibarettir. Bu bir fetih değildi. Bu bir yok edişti. Ve sorulması gereken belki de şudur: bir şehir yalnızca duvarlarıyla mı yıkılır? Yoksa hatırlayanların gözlerinde mi çöker? Yıkımın ardından şehir terk edilmiştir ve buradaki halk toplanıp Bangkok'a gidip orada yeni bir şehir kurmuştur. Bugün Tayland halkı için Ayutthaya sadece bir tarihi şehir değildir. Aynı zamanda bir uyarıdır. Gücün geçiciliği, savunmasızlığın cezası, birlik olmanın gerekliliğidir. Birmanya saldırıları bir ulusun belleğinde kazınmış, derin bir yara gibi kalmıştır. Günümüzde bu tarihsel düşmanlık resmi olarak yerini diplomatik ilişkilere bıraksa da Tay kültüründe bu yıkımın anısı hala canlıdır. Ayutthaya'da ilk durağımız şehrin güneydoğusunda, Chao Phraya Nehri üzerinde zarifçe konumlanmış bir yer. Ban Len Adası. Yerlilerce bu isimle anılan ada, Tayland'ın kraliyet ve dini tarihini bir araya getiren nadir mekanlardan biridir. Adanın tarihi, bin sekiz yüz yetmiş altı yılına, yani Kral beşinci Rama batıya yaptığı seyahatlerden sonra başlattığı reformlara uzanır. Batı'nın teknolojisini, eğitim sistemini ve mimarisini Tay kültürüyle harmanlamayı hedefleyen kral, bu adada benzersiz bir proje başlatır. Bir Budist tapınağı, gotik bir kilise mimarisiyle inşa edilecektir.
Bu cesur sentez, yalnızca dini değil, kültürel ve siyasi bir duruşu da temsil eder. Wat Niwet Thammaprawat, bu adanın en tanınmış yapısı olsa da, çevresinde onu tamamlayan yapılarla birlikte bir bütün olarak değerlendirildiğinde, ada başlı başına yaşayan bir kültürel belgedir. Tapınağın yanı sıra adada keşişlerin yaşadığı monastik konutlar, bir din okulu, bir kütüphane ve bir de idari ofis bulunmaktadır. Bu yapılar sade ama fonksiyoneldir. Rahipler burada ibadet etmekle birlikte aynı zamanda halkı eğitir ve toplumsal değerleri korur. Monastik yaşam burada yalnızca inziva değil, üretken, eğitim odaklı ve toplumla bağlantılı bir düzendir. Rahiplerin meditasyon odaları, yemekhaneleri ve dini eğitim alanları, Tay toplumunun ahlaki merkezlerinden biri olarak kabul edilir. Adanın uç kısmında ise gözden kaçmaması gereken bir yapı daha vardır. Nehir Feneri. bin sekiz yüz altmış yedi yılında inşa edilen bu fener, bölgeden geçen tekneler için bir yön gösterici olmuş, zamanla adanın simgelerinden birine dönüşmüştür. Ban Len Adası'na ulaşım oldukça benzersizdir. Karadan adaya doğrudan bir yol bulunmaz. Ziyaretçiler nehir kıyısındaki duraktan teleferikle karşı kıyıya geçerler. Tayland'daki en kısa mesafeli teleferik sistemlerinden biri olan bu yapı, su üstünde asılı şekilde yol alır ve ada ziyaretini başlı başına bir deneyime dönüştürür. Bu ulaşım şekli aynı zamanda adanın izole, dingin atmosferini korumanın bir yoludur. Adaya ayak bastığınızda dış dünyadan uzak, neredeyse zaman dışı bir mekana girmiş gibi hissedersiniz. Ayutthaya'nın kıyısında ne tur otobüslerinin uğradığı ne de tabelaların yönlendirdiği bir yer vardır. Sessiz, unutulmuş ve terk edilmiş. O yerde sadece bir yapı ayakta. Tuğlaları dökülmüş, gövdesi çatlamış bir stupa. Burası Wat Kachai'dir. Ne bir tapınak avlusu ne de giriş kapısı kalmış. Ne bir rahip var ne de tütsü dumanı. Sadece bu çan biçimli kule tek başına gökyüzüne bakıyor ve kimseye bir şey anlatmıyor. Ama orada bir hikaye var. Sessizliğin altına gömülmüş bir hikaye. bin yedi yüz altmış yedideki Ayutthaya'nın düşüşünde Birmanya generali burayı askeri üs olarak kullanmış. Duvar kalınlıkları güçlendirilmiş, kutsal alanlar cephaneliklere dönüştürülmüştür. Arkeolojik kazılar bu dönüşümün izlerini açıkça ortaya koyar. Tüfek mermileri, mızraklar, kılıçlar ve günlük hayata dair çömlek parçaları halen toprağın altındadır. Buna karşın tapınağa dair hiçbir dini heykel veya simge bulunmamış olması, kutsal kimliğinin neredeyse tamamen silindiğini gösterir.
Ama Wat Kachai'nin hikayesi burada bitmiyor. Çünkü bu yerin altında bir şey daha olduğuna inanılıyor. Altın. Rivayete göre eski Tay geleneklerinde bazı tapınakların temeline altın gömülürdü. Korunması için, kutsanması için, ruhu toprağa bağlamak için. Ve bu tapınağın altında da altın olduğuna hala inananlar var. İşte bu inanç iki bin yirmi yılında gerçek bir trajediye dönüştü. Bir adam geceleri tapınağın yanındaki ağaca gelir. Yanında kazma vardır. Tapınağın çevresinde günlerce dolaşır ve bir sabah o ağacın dalında asılı bulunur. Yanında not yoktur. Ama herkes biliyordur. Altın için gelmiştir. Altını aramıştır. Bulamamıştır. Ya da bulmuştur ama taşıyamamıştır. O günden beri o ağacın yanına kimse yaklaşmıyor. bin altı yüz otuz yılında Ayutthaya'nın batı kıyısında, Chao Phraya Nehri'nin kenarında büyük bir tapınak inşa edilmiştir. İnşa edilme amacı, kralın annesinin yaşadığı bölgeyi onurlandırmak ve Longvek Krallığı'na karşı kazanılan zaferi sembolleştirmektir. Tapınağa Wat Chaiwatthanaram adı verilmiştir. Bu isim, uzun saltanatın ve zaferin tapınağı anlamını taşımaktadır. Yapı, yalnızca bir ibadet yeri değil, aynı zamanda bir güç simgesi olarak tasarlanmıştır. Tapınağın mimari düzeni, Khmer etkileriyle şekillendirilmiştir. Merkezde otuz beş metre yüksekliğinde büyük bir prang yer almaktadır. Bu kule, Hindu kozmolojisindeki Meru Dağı'nı temsil etmektedir. Prangın dört köşesine daha küçük kuleler yerleştirilmiştir. Bunlar, dört yönü ve dört kıtayı simgelemektedir. Yapının genel planı, evrenin kozmik yapısını yansıtan bir sembol dizgesiyle örülmüştür. Her yapı birimi, simgesel anlamlarla donatılmıştır. Wat Chaiwatthanaram, aynı zamanda kraliyet törenlerinin de merkezlerinden biri olmuştur. Burada ibadet edilmiştir. Ancak daha da önemlisi, kraliyet cenazeleri ve yüksek dereceli törenler burada gerçekleştirilmiştir. Kral Borommakot'un oğlu Prens Thammaprawat'ın bedeninin burada yakıldığı bilinmektedir. Tapınak hem dünyevi iktidarın hem de ruhsal geçişin sahnesi haline gelmiştir. bin yedi yüz altmış yedi yılında Ayutthaya'nın düşüşü sırasında Birmanya ordusu bu tapınağı da hedef almıştır. Yapı yağmalanmış, heykeller tahrip edilmiştir. Budist ikonaların çoğu parçalanmış ya da çalınmıştır. Define avcıları, tuğla satıcıları ve doğal yıkım süreci nedeniyle yapı ciddi şekilde zarar görmüştür. Heykellerin başları kesilmiş, bazı yapılar tamamen çökmüştür. Tapınak, sembolik anlamını yitirmemiş fakat fiziksel varlığı büyük ölçüde kaybolmuştur.
Ancak iki bin on bir yılında yaşanan büyük sel felaketinde tapınak yaklaşık iki metreye kadar sular altında kalmıştır. Bu olaydan sonra Amerika Birleşik Devletleri destekli on iki yıllık bir koruma ve onarım projesi uygulanmıştır. Tapınak bu proje sayesinde yeniden ayağa kaldırılmıştır. Wat Chaiwatthanaram, zamanın, iktidarın, inancın ve yıkımın aynı anda iz bırakabildiği ender mekanlardan biridir. Bugün hala sessizliğin içinde yükselmektedir. Görkemli yapılar artık boş durmaktadır. Ancak rüzgarla birlikte taşlardan yankılanan eski dualar hala hissedilebilmektedir. Ayutthaya'nın merkezinde taşlara gömülü bir kalp gibi atan bir yer vardır. Wat Mahathat, yani Büyük Kutsal Kalıntı Tapınağı, tüm bir medeniyetin inançla attığı ilk adımlardan biridir. Bu tapınak, Ayutthaya'daki en eski ve en önemli kraliyet tapınaklarından biri olarak kabul edilir. İnşası on dördüncü yüzyılın ikinci yarısına, bin üç yüz yetmiş dört yılına uzanır. Tapınak, aynı zamanda kraliyet ve ruhban sınıfının buluşma noktası olmuştur. Dini ayinler, kraliyet seremonileri, halka açık festivaller burada gerçekleştirilmiştir. Aynı zamanda Mahanikai, Budist tarikatı bu tapınağı ana merkezlerinden biri olarak kullanmıştır. Merkezde yer alan büyük kule, tapınağın ruhudur. Bu kule, Hindu kozmolojisinde yine Meru Dağı'nı temsil eder. Prangın duvarları zamanla tuğla ve sıva karışımıyla kaplanmıştır. Üzerindeki kabartmalar, Buda'nın hayatından sahneleri anlatan betimlemelerle süslenmiştir. Tapınağın çevresinde çediler, ibadet alanları, meditasyon odaları ve dua salonları yer alır. Ana avlu geniştir ve simetrik olarak doğu-batı doğrultusunda inşa edilmiştir. Ancak Wat Mahathat'ı dünya çapında bilinir yapan şey, bu mimari unsurlardan biri değil, doğa ve insanın birlikte yazdığı bir görüntüdür. Tapınak duvarlarından biri çöktükten sonra yere düşen bir Buda başı, zamanla bir Bodhi ağacının kökleri tarafından sarılmıştır. Bugün bu görüntü hem Ayutthaya'nın hem de Tayland'ın en simgesel karelerinden biridir. Yüzlerce yıl sonra bile köklerin arasından sükunetle bakan bu yüz, sessizliğin bile dua edebileceğini hatırlatır insana. Tapınak, yirminci yüzyılın ortalarında yeniden gündeme gelmiştir. bin dokuz yüz elli altı yılında Tayland Güzel Sanatlar Dairesi tarafından başlatılan arkeolojik kazılar sonucunda tapınağın merkez prangının altında küçük bir hazine odası keşfedilmiştir. İçinden altın kaplama bir aslan heykeli, Budist tılsımlar ve minyatür kutsal figürler çıkarılmıştır.
Ayutthaya'nın tam kalbinde geçmişin nabzı hala atar gibi duran üç büyük çedi yükselir. Bunlar bir zamanlar Tayland'ın en kutsal yapılarından biri olan Wat Phra Si Sanphet'in ayakta kalan parçalarıdır. Bu tapınak aynı zamanda Ayutthaya Krallığı'nın ruhunu taşıyan bir merkezdir. Tapınağın temelleri bin üç yüz elli bir yılına kadar uzanır. O tarihte kurulan Kraliyet Sarayı'nın hemen yanında kutsal bir alan ayrılmıştır. Bu alan ilk başta bir saray tapınağı olarak düşünülmüştür. bin dört yüz kırk sekiz yılında Kral Borommatrailokkanat tarafından burası genişletilerek resmi bir tapınak kompleksine dönüştürülmüştür. bin dört yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde tapınağın en dikkat çeken bölümü olan Vihara Luang, Büyük Salon, inşa edilmiştir. Bu salonun ortasına yerleştirilen on altı metre yüksekliğindeki dev Buda heykeli üç yüz kırk üç kilogram saf altınla kaplanmıştır. Bu heykel sadece Ayutthaya'nın değil, tüm Güneydoğu Asya'nın en görkemli Budist figürlerinden biri olmuştur. Ancak bu heykelin varlığı, huzur ve sonsuzlukla da bağ kurulmasını sağlamıştır. Her sabah güneş ilk ışıklarını bu heykelin yüzüne düşermiş. Her akşam dualar bu salonda yankılanırmış. Wat Phra Si Sanphet'in mimarisi, Tay Budist anlayışın kozmolojik sembollerle örülü halidir. Tapınak doğu-batı doğrultusunda uzanır. Üç ana çedi, Meru Dağı'nı ve onun çevresindeki ruhani ekseni simgeler. Bu çediler hem gökyüzüne yönelmiş dua kuleleri hem de kraliyet soyunun maddeden ruha geçişini temsil eden simgelerdir. Ayutthaya'nın kutsal toprakları arasında taş sessizliğiyle konuşan bir yapı yükselir. Wat Ratchaburana. Şehir merkezinin doğusunda, Wat Mahathat'ın hemen kuzeyinde yer alan bu tapınak hem bir trajedinin hem de krallık inancının anıtıdır. Ayutthaya tarihi boyunca yalnızca bir ibadet mekanı değil, bir kardeşliğin sonu ve ruhani mirasın başlangıcı olarak görülmüştür. Tapınak, bin dört yüz yirmi dört yılında Kral ikinci. Borommarachatirat tarafından inşa ettirilmiştir. Kuruluş sebebi, kralın iki kardeşi olan Ay ve Yi'nin taht kavgasında birbirlerini öldürmeleriyle sonuçlanan trajik bir olayı anımsatmak ve onların anısını kutsamak olmuştur. Kral, kardeşlerinin savaşa tutuştukları yere bu tapınağı yaptırmıştır. Böylece Wat Ratchaburana bir kefaret alanı, bir hatırlama yeri ve aynı zamanda ruhları huzura kavuşturma niyetiyle kurulmuş bir mabettir.
Tapınağın mimari düzeni, Ayutthaya döneminin erken dönem stilini taşır. Merkezdeki devasa kule, Meru Dağı'nın dünyadaki temsili olarak konumlanmıştır. Bu kule, tapınağın görsel ve sembolik merkezidir. Prang'ın dört yönüne açılan nişlerde oturan Buda heykelleri yer alır. Bu heykeller, içsel aydınlanmanın dört yönünü simgeler. Tay halkının saygıyla yürüdüğü bir yerdir burası. Çünkü Wat Ratchaburana bir kararın, bir kaybın ve bir bağışlamanın yapıya dönüştüğü yerdir. Taşlar sadece dikilmemiştir, pişmanlıkla dizilmiştir. Duvarlar sadece inşa edilmemiştir, dua edilerek örülmüştür. Kulenin gölgesine oturan bir ziyaretçi yalnızca bir tapınağa bakmaz. O, iç içe geçmiş üç şeyle karşı karşıya kalır. Güç, kayıp ve bağış. Ve bu üçü zamanla birlikte tek bir şekle bürünür. Sessizlik. Ayutthaya'nın dümdüz ovaya yayılan manzarasında tek başına yükselen bir yapı vardır. Nehrin, yolların ve tarlaların kesiştiği bu düzlemde birdenbire yükselen bir sessizlik kütlesi gibi görünür. Wat Phu Khao Thong, yani Altıntepe. Hem zaferin, hem işgalin, hem kırılmanın, hem yeniden inşanın katmanlarını taşır. Wat Phu Khao Thong'un tarihi on dördüncü yüzyılın sonlarına kadar uzanır. İlk inşa bin üç yüz seksen yedi yılında başlatılmıştır. O dönemde bu alan, Ayutthaya'nın kuzeybatı sınırlarına yakın, savunma hattı ile dini merkez arasında yer alan stratejik bir noktadır. Ancak tapınağın asıl dönüşümünü belirleyen olay, bin beş yüz altmış dokuz yılında Birmanya ordusunun Ayutthaya'yı işgal etmesiyle başlar. Birmanya kralı, zaferinin simgesi olarak burada büyük bir Mon Birmanya tarzı çedi inşasına girişir. Ancak yalnızca devasa kare kaide tamamlanabilir. Tapınak bitirilemeden yarım kalır. Çünkü tarihin döngüsü yeniden değişmek üzeredir. bin beş yüz seksen dört yılında Ayutthaya yeniden bağımsızlığına kavuşturur. İşgalcilerin yarım bıraktığı bu yapının üstüne Tay mimarisini temsil eden yüksek ve zarif bir Tay tarzı çedi inşa ettirir. Böylece yapı, adeta iki medeniyetin üst üste yazıldığı bir hafıza tabakası haline gelir. Alt kısmı köşeli ve geniştir. Birmanya'nın gücünü simgeler. Üst kısmı ise yükselir, incelir, göğe uzanır. Tayland'ın özgürlüğe uzanan duasını taşır.
Wat Phu Khao Thong'un bu iki katmanlı mimarisi, geçmişle gelecek arasındaki gerilimi taşır. Yapının ortasında on iki geniş basamaklı seviye vardır. Her biri bir çağın yükünü sırtlamış gibidir. Ziyaretçi her adımda yalnızca yukarıya değil, tarihin içine doğru da ilerler. Yapı zamanla bozulmuş, çeşitli dönemlerde yeniden onarılmıştır. Son büyük müdahale ise bin dokuz yüz elli altı yılında Budizmin iki bin beş yüzüncü yılı vesilesiyle gerçekleşmiştir. Bu özel yılda Çedi'nin tepesine iki buçuk kilogramlık saf altın bir küre yerleştirilmiştir. Altın, yalnızca zenginliği değil, saflığı, bilgeliği ve kurtuluşu da simgeler. Ve artık bu tepe adına layık şekilde Altın Tepe adını hakkıyla taşır. Wat Phu Khao Thong artık hem Tay halkı hem de ziyaretçiler için kimliğin, hafızanın ve barışın bir simgesidir. İşgalin izlerini, zaferin anılarını ve arınmanın yollarını taşıyan bu tapınak her ziyaretçisine tek bir şey fısıldar. Yıkılmak sona işaret etmez. Bazen yükselmek başkasının bıraktığı yerden başlar. Ayutthaya'nın taşları arasında en sık karşılaşılan canlılardan biri sincaptır. Bodhi ağaçlarının gövdelerinde, yıkık stupaların taşları arasında aniden belirip kaybolurlar. Kimisi merakla yaklaşır, kimisi mesafesini hep korur. Ama bu şehir sadece küçük hayatlara ev sahipliği yapmaz. Sessizliğin içinden bazen dev bir gölge süzülür. Nehir kenarında ağır ağır ilerleyen, kaslı kuyruğu ve çatallı diliyle bir Asya su monitörü. Taylandlıların Hia dediği bu dev kertenkeleler, iki metreyi aşan boylarıyla neredeyse mitolojik bir figür gibi görünür. Sessizce gelir, taşlaşmış bir efsane gibi kaybolurlar. Ayutthaya'nın az bilinen ama kadim sakinleridir. Ayutthaya, onlarca kuş türüne ev sahipliği yapar. En çok gri güvercinler, minik sarı ötücüler ve zaman zaman görülen ibibikler dikkat çeker. Bodhi ağaçları, pagodaların yüksek taşları ve tapınak çatılarında yuvalanırlar. Sabahın erken saatlerinden gün batımına dek ötüşleri şehirde ritmik bir fon gibi sürer. Kuşlar, bu antik kentin hava boşluklarını doldurarak onu yalnızlıktan korur. Her kanat çırpışı, Ayutthaya'nın yaşayan bir yer olduğunu hatırlatır.
Ve elbette filler. Bir zamanlar savaşlarda, törenlerde, kraliyet alaylarında kullanılan bu görkemli canlılar, günümüzde turist taşıyan birer araç haline gelmiş durumda. Bazıları hala eski şehir çevresinde dolaşırken görülür. Üzerlerinde demir oturaklar, sırtlarında güneşlikler, ayaklarında zincirler. Bu görüntü bir kültürel devamlılık gibi sunulsa da aslında bir sessiz sömürüye işaret eder. Fillerin taşıdığı artık sadece insan değil, yorgunluk, yalnızlık ve zamanla kemirilmiş bir haysiyettir. Ayutthaya'nın canlıları bu antik taşların arasında hala yaşar. Kimi gözle görünür, kimi sadece sezilir. Ama her biri bu şehrin ruhunu tamamlayan canlı harfler gibidir. Sincaplar neşeli bir virgül gibi sıçrar, su monitörleri ağır bir ünlem gibi süzülür. Filler ise tarih ile vicdan arasında asılı duran uzun bir cümleyi taşır. Ziyaret ettiğiniz her tapınak sadece bir mimari harikası değil, bir felaketten kurtulmuş sessiz bir tanıktır. Ayakta duran her yapı bir zamanlar yıkılmış olanın yasını tutar. Ve belki de Ayutthaya'nın esas büyüsü budur. Yıkılmışken bile eğilmemeyi öğretmesi. Tapınakların başkenti Ayutthaya'yı geride bırakarak sıradaki durağımıza geçebiliriz. Maymunlar şehri Lopburi.